Selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle parmak boyayla ahtapot yapacağız. Öncelikle sarı alıyoruz. Şimdi elimi boyuyorum.
Elini güzelce boyuyor musun?
Hı
Çok zevkli değil mi elini boyamak, parmak boyayla?
hı. Hı.
En sevdiğin boyama hangisi İsmail?
Mavi.
Vay, mavi de güzel. Ahtapotu neden sarı yapıyorsun?
Çünkü mavi mavi olmaz.
Hmm. Kağıdı neden mavi seçtin?
Çünkü güzel olsun diye.
Hmm. Ahtapotlar denizde yaşadığı için olabilir mi acaba?
Evet. Ahtapotlar denize yaşadığı için.
İsmail elini güzelce boyuyor. Bu arada da biz muhabbet ediyoruz. Başka neler yapacaksın şimdi? Anlat bir taraftan nasıl bir şey yapacaksın?
Ahtapot.
Ahtapot, parmak boyayla ahtapot nasıl olacak acaba?
Hı? Şimdi çıkarıyorum.
Dur yardımcı olayım. İşte bu. Beş parmağımız da çıktı. Al ellerini.
Şimdi elimi temizledim. A, el, bastığımız elle kendime çevirdim şimdi. Şimdi kollarını yapacağım.
Fırça yardımıyla kollarını genişlet, büyüteceksin.
Hı?
Parmaklarımız küçük olduğu için onları uzatıyoruz. Tam ahtapotun ayakları gibi olsun diye, değil mi?
Evet. Kollar.
Ha, ahtapotun kolları gibi.
Hı? Ahtapotun ne ayağı olsun?
Uzat biraz aşağıya doğru. Uzat, uzat, uzat. Aşağıya uzat. Ha, o tarafa doğru uzatıyorsun. Vay, o da güzel oldu. Kollarını istediği gibi uzattı İsmail.
Şimdi bekleyeceğiz.
Şimdi
Arkadaşlar şimdi böyle bonbon yapacağız. Hem zaten ahtapotumuz kurudu. Attık beyazı. Şöyle parmağımı bandırıp.
Aralıklarını fazla yapabilirsin istediğin kadar. İstediğin gibi.
Benim gibi yapıyorum zaten.
Tamam. Çok oldu bence. Ama öyle de güzel oldu. Şimdi bir de gözlerini yap. Şöyle iki tane göz. Tamam.
Şimdi de siyah.
Evet, şimdi de siyah. Şimdi gözlerini de yaptın mı? Evet. Çok güzel oldu. Gözleri oldu. Ama bunun neye eksik?
Ağzı.
Evet, ağzını da yapmamız lazım. Ama fırçanın ucunu temizleyelim.
Ağzını kırmızıyla yapalım.
Hemen ağzını da kırmızı yap. Şimdi ağzını.
Biraz sert. Çok güzel oldu.
Kocaman bir ağzı oldu.
Çok güzel oldu.
Evet. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bunu da kuruduktan sonra sonunu yapacağız. Biraz kurumasını.
Arkadaşlar şimdi ahtapotun kurumuş. Beyazı döküp pompama yapacağız.
Baloncuk.
Hı?
Ve
Hı. Arkadaşlar şimdi biraz büyük yapacağız, biraz küçük yapacağız.
bu küçük baloncuklar oluyor o zaman.
Hı?
İsmail her yere baloncuk yapacak. İstedikleri gibi yapabilirler değil mi?
Hı hı. Şimdi büyük yapacağız.
Hadi bakalım. Büyük baloncukları da yap. Büyük baloncukları neyle yapıyorsun?
Kağıttan. Yani kağıttan yapıyoruz. Yani karton diyeyim.
Yani ne varsa onunla yapabilirler istedikleri gibi.
Evet.
Bardakla da yapabilirler. Bizim gibi kapakla da yapabilirler.
Hı hı.
Ruloyla da yapabilirler. Her şeyle yapabilirsiniz bu baloncukları. Yuvarlak olan her şeyle oluyor.
Ama yuvarlak olmayanlardan olmuyor.
Evet, yuvarlak olması gerekiyor. Bir sürü baloncuklar yaptı İsmail. Her yere baloncuk yaptı.
Her yeri doldurduk baloncuklarla.
Hadi yaptım.
Her yere yaptın.
Evet. Şimdi kuruyacak.
Artık kuruyacak ve bu bizim bir resmimiz oldu.
Evet.
Biz bunun daha önce kırmızısını da yapmıştık değil mi?
Evet.
Gösterelim mi ikisini bir?
Evet.
Kaldır elini istersen. Diğer eline sarısını al. Öbür eline de kırmızısını vereyim. Ah, iki tane ahtapot resmin oldu.
Arkadaşlar bir dahaki boyama oyunumuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.